Hiç fark ettiniz mi? Bazı insanlar seslerini hiç yükseltmeden başkaları üzerinde nasıl bir kontrol kuruyor? Onlar etkiler, manipüle eder ve durumları ürkütücü bir hassasiyetle kontrol ederler. Asla gerçek niyetlerini açığa vurmadan. Sanki onları her zaman bir adım öne geçiren görünmez bir sırrı keşfetmiş gibiler. Birçok insanın anlamadığı şey şu: bu yetenekler sadece doğal yetiler değildir. Bunlar tarihin en parlak zihinleri tarafından özenle geliştirilmiş stratejiler ve yöntemlerdir. Machiavelli ve Sun Tzu, kimse farkına varmadan gerçekliği manipüle etme sanatında ustaydılar. Onlara göre gerçek güç, gösterilen değil gizlenen güçtür. Uyarlanabilen, manipüle eden, ikna edici anlatılar yaratan ve ortamı mutlak bir hassasiyetle kontrol eden güçtür. Bugün bu stratejilerin nasıl işlediğini keşfedeceksin. Gücün nasıl fark edilmeden elde edilebileceğini, sürdürülebileceğini ve kullanılabileceğini öğreneceksin. İster kendini korumak için, ister başkalarını etkilemek, ister belirli hedeflere ulaşmak için. Çünkü bilgi bir silahtır ve gerçek usta, onu en verimli şekilde nasıl kullanacağını bilendir. Sun Tzu derdi ki, tüm savaş hileye dayanır. Ama onun için gerçek savaş yalnızca fiziksel değildi. Gerçek savaş, algıyı manipüle etmek, kimin uyum sağlayıp fark edilmeden kontrol edebileceğini belirleyen senaryolar yaratmaktı. Sun Tzu'ya göre gerçek güç, çevreye uyum sağlayan güçtür. Dikkat çekmeden sızan ve manipüle eden. Gerçek kuvvet, kendini dayatmakta değil, başkaları fark etmeden gerçekliği şekillendirmektedir. En iyi saldırının, kimsenin gelişini fark etmediği saldırı olduğunu öğretirdi. Zayıf görünmenin çoğu zaman güçlü görünmekten daha etkili olabileceğini söylerdi. Çünkü başkaları sizi zararsız gördüğünde savunmasız hale gelirler. Sun Tzu ayrıca gerçek gücün su gibi davranan güç olduğuna inanırdı. Her duruma uyum sağlayan, başkalarının engel gördüğü yerde yollar bulan, asla saldırgan bir şekilde ortaya çıkmayan ama çevreyi hakimiyet altına alan bir güç. Modern dünyada bu fikirler, harekete geçmeden önce gözlem yapma becerisine dönüşür. Herkes dikkat çekmeye çalışırken bilgi toplama yeteneğine, gerçek niyetlerini asla belli etmeden stratejik konumlanma becerisine. Sun Tzu'nun öğrettiği gücün özü, açıkça harekete geçmeden çevreyi manipüle edebilme yeteneğidir. Görünmez kalırken, durumları hesaplanmış bir hassasiyetle etkileme sanatıdır. Sun Tzu çevreyi nasıl kontrol edeceğini öğretirken, Machiavelli, insanların zihinlerini nasıl kontrol edeceğini öğretiyordu. O, gerçek gücün zorla elde edilen değil, algının kontrolüyle sürdürülen bir güç olduğunu çok iyi biliyordu.
Machiavelli, dünyanın bir görünüşler oyunu olduğunu anlamıştı. İnsanlar gerçekliği nadiren olduğu gibi görür. Onlar inanmak istedikleri şeyi görürler ve gerçek usta bu inançları kendi lehine manipüle edebilen kişidir. Felsefesi açıktı. Algıyı kontrol eden, dünyayı kontrol eder. Gerçeklik, başkalarının inançlarını ve arzularını nasıl şekillendireceğini bilenler tarafından manipüle edilebilen bir yapıdır. Ama Machiavelli aynı zamanda en etkili gücün, dikkat çekmeden uygulanan güç olduğunu da anlamıştı. İnsanların zihnine sızan, öyle ikna edici anlatılar kuran bir güç ki, insanlar kontrolün kendilerinde olduğunu sanırken aslında daha zeki biri tarafından yönlendirilmektedirler. Gerçek etkinin temelinin güven olduğunu öğretirdi. Dürüst, nazik ve ulaşılabilir görünmek, çoğu zaman acımasız davranmaktan daha güçlüdür. Çünkü iyi kurgulanmış bir görünüşe aldanan insanlar manipüle edildiklerini nadiren fark ederler. Gerçek güç, algının manipülasyonunda yatar. Gerçekliği, başkalarını nasıl etkileyeceğini bilen ve niyetlerini asla açığa vurmayan kişinin iradesine göre dönüştüren güçtür. Sun Tzu ve Machiavelli ortak bir ilkeyi paylaşıyordu. En etkili güç, kendini göstermek zorunda olmayan güçtür. Zihne ve ortama neredeyse fark edilmeden sızan, ince ve zarif bir güç. Sun Tzu, gerçek kontrolün çevreye uyum sağlayan, koşulları açıkça harekete geçmeden manipüle eden bir kontrol olduğunu öğretirdi. Durumları öyle şekillendirir ki, diğerleri ne kadar etkilendiklerini fark etmeden istenilen şekilde hareket ederler. Machiavelli ise en etkili kontrolün, algıyı manipüle eden kontrol olduğunu öğretirdi. Öyle ikna edici bir gerçeklik yaratır ki, insanlar kontrolün kendilerinde olduğuna inanırken aslında baştan sona yönlendirilirler. Bu iki felsefenin birleşimi son derece güçlüdür. Hem çevreyi hem de insanların algısını zor kullanmadan manipüle etme yeteneğidir. Kendini ortaya koymadan dünyayı etkileme gücüdür. Machiavelli, gerçek gücün iki zıt güç arasında dikkatli bir denge gerektirdiğine inanıyordu. Tilkinin kurnazlığı ve aslanın gücü. Çünkü yalnızca zeka yeterli değildir ama yalnızca güç de değildir. Gerçek usta ne zaman incelikle hareket edeceğini ve ne zaman acımasız davranacağını bilen kişidir. Tilki, stratejik zekadır. Durumları manipüle etme, hamleleri önceden görme, tuzaklardan kaçınma yeteneğidir. Koşullara uyum sağlama, herkesin göz ardı ettiği ayrıntıları fark etme ve bunları avantaja çevirme sanatıdır. Tilki, görünmeden kontrol eden, diğerleri fark etmeden etkileyen kişidir. Ama tilki ne kadar zeki olursa olsun, ham gücün karşısında savunmasızdır. Bu yüzden gerçek güç aynı zamanda aslanın gücünü de gerektirir. Aslan ham güçtür.
Diğer tüm seçenekler tükendiğinde yoğun şekilde harekete geçme cesaretidir. Gerektiğinde iradesini doğrudan dayatma yeteneğidir. Ancak aslan, tilkinin zekası olmadan öngörülebilir hale gelir ve öngörülebilir olan kaçınılmaz olarak yenilir. Machiavelli, gerçek gücün bu iki gücü dengeleyen güç olduğunu öğretirdi. Tilkiyi durumları manipüle etmek için, aslanı ise kontrolü sürdürmek için kullanmayı bilmek. Modern dünyada bu, ne zaman stratejik hareket edileceğini ve ne zaman doğrudan harekete geçileceğini bilmektir. Algıyı ne zaman manipüle edeceğini ve ne zaman iradeni dayatacağını bilmektir. Gerçek gücün, koşullara uyum sağlayan ama asla tek bir yaklaşıma bağımlı olmayan güç olduğunu anlamaktır. Tilki ile aslan arasındaki denge, birinin fark edilmeden hükmetmesini sağlar. Gerçek doğasını asla ortaya koymadan çevreyi kontrol etmesini mümkün kılar. Machiavelli ve Sun Tzu'nun fikirleri günlük hayatımızdan uzak gibi görünebilir ama aslında bugün her zamankinden daha fazla geçerlidir. Çünkü gerçek güç asla sahneden çekilmedi ve kurallarını anlayanlar gerçekten oyunun hakimleridir. Ancak onların öğrettiği gücün sadece yıkım ya da zararlı manipülasyon için kullanılabileceğini düşünmek büyük bir yanılgıdır. Bu stratejileri anlamak, başkalarının niyetlerine her zaman güvenilemeyen bir dünyada yol alabilmenin anahtarıdır. Örneğin iş hayatında birçok insan dikkat ve takdir kazanmak için mücadele ederken, gerçek stratejistler konuşmaktan çok gözlemler. Ortamı inceler, başkalarının davranışlarını analiz eder ve hesaplanmış şekilde ittifaklar kurarlar. Çünkü güç sadece kendini dayatmak değil, çevreyi zekice kontrol etmektir. Machiavelli, gücün her şeyden önce bir algı oyunu olduğunu çok iyi biliyordu. Ve modern dünyada bu algı, söylediğin her kelimeyle, yaptığın her jestle, verdiğin her kararla şekillenir. Güvenilir ve yetkin bir imaj çizebilme yeteneği, çoğu zaman gerçekten güvenilir ve yetkin olmaktan daha etkilidir. Ve bu, sanatı ustalıkla yönetenler, oyunun kurallarını belirleyenlerdir. Sun Tzu ise gerçek kontrolün, uyum sağlayan ve sızan bir güç olduğunu öğretirdi. Gerçek kuvvet, su gibi hareket eden kuvvettir. En zor yerlere nüfuz eden, kimse fark etmeden çevreyi kendi lehine şekillendiren. Modern dünyada bu, stratejik hareket etmek anlamına gelir. Herkesin gereksiz mücadelelerle oyalanırken, senin hedeflerine uygun şartlar yaratman demektir. Durumları hassasiyetle manipüle etme, başkalarının neyi gördüğünü ve gerçekliği nasıl yorumladığını kontrol etme yeteneğidir.
Ama bu stratejileri uygulamanın anahtarı dengeyi anlamaktır. Machiavelli, gerçek ustanın ne zaman tilki ne zaman aslan olunacağını bilen kişi olduğunu öğretirdi. Ne zaman kurnazlık, ne zaman güç kullanılacağını bilmek gerekir. Çünkü yalnızca bu arketiplerden biri olmaya çalışanlar eninde sonunda başarısız olur. Tilki tek başına güçlü düşmanlara karşı savunmasızdır. Aslan ise tek başına öngörülebilir ve kolayca tuzağa düşürülebilir hale gelir. Bu felsefeleri modern hayata uygulamak yalnızca başkalarını manipüle etmek değildir. Gücün nasıl işlediğini anlamaktır. Anlatıların nasıl kurulduğunu, ittifakların nasıl oluştuğunu, ilişkilerin nasıl yönlendirildiğini kavramaktır. İster bir şey kazanmak, ister zarar verici stratejiler kullananlardan korunmak için. Etrafındaki dünyayı zekice etkilemeyi öğrenmektir. Niyetlerini doğru an gelene kadar gizli tutarak. Ve Machiavelli ile Sun Tzu'nun ustalıkla öğrettiği bir ders varsa, o da şudur. Gerçek güç sahip olduğun bir şey değil, kontrol etmeyi öğrendiğin bir şeydir. Ve dünya, gerçekliği, kendi iradesine göre şekillendirmeyi bilen ama gücünün kendisini bir hapishaneye dönüştürmesine asla izin vermeyenlere aittir. Gerçek güç, uyum sağlayan güçtür. Sızan, manipüle eden, kontrol eden ama asla tamamen kendini açığa vurmayan güç. Çünkü en etkili güç, dikkat çekmeden harekete geçen güçtür. Machiavelli ve Sun Tzu, gerçek hakimiyetin başkalarını yok etmekle ilgili olmadığını öğretmişlerdir. Mesele, oyunu anlamak ve onu herkesten daha iyi oynamaktır. Gerçek usta, gücü tüm derinliğiyle tanıyan ama asıl mücadelenin onu elde etmek değil, ona esir olmadan kullanmak olduğunu bilen kişidir.